Sevgili arkadaşlar merhabalar. Biz sezon hazırlıklarımızı neredeyse tamamladık. Arkadaşlar ben şöyle bir mağazamızı size gezdirmek istiyorum. Bu arada hangi ürünlerimizde olduğunu çok çabuk bir şekilde söylemek istiyorum. Biz arkadaş, arkadaşlar Nako, Alize, Himalaya, Rosetti, Fibra Natura, Feza, Yarnart, e, Nevel örgü ipliklerini satmaktayız. Şöyle elimizde her türlü el örgü iplikleri ve hobi malzemeleri bulunmakta. Bilgi almak istediğinizde bizlere D M ya da profilimizde bulunan WhatsApp numaramızdan ulaşabilirsiniz arkadaşlar. Elimizde kırkın üzerinde iplik çeşidi mevcut. Bunları da zaman zaman sizlerle paylaşacağım arkadaşlar. Bakın Nevel örgünün çok güzel boncuklu iplikleri. Burada da Feza'nın pullu iplikleri mevcut. Yine keten ipliklerimiz, pamuklu viskon ipliklerimiz, her tür iplik mevcut arkadaşlar. Bilgi almak istediğinizde dediğim gibi D M ya da mesaj yoluyla WhatsApp hattımızdan bize ulaşabilirsiniz. Görüşmek dileğiyle.